Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sunny T V'de Chrome açılmıyor, Google Chrome'a giremiyorum, ne yapmalıyım? Bu soruya yanıt verip detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle ilk adım olarak Sunny televizyonunuza bağlı internet bağlantısını mutlaka kontrol edin. Yani internete bağlı olduğunuzdan emin olun. İnternete bağlı değilseniz Google Chrome açılmaz. Mutlaka Google Chrome'u da güncelleştirin. Google Chrome'u güncelleştirmediyseniz de açılmaz. E, Chrome'u görev yöneticisiyle kapatın. Sunny televizyonu yeniden başlatın. Tarayıcı geçmişini ve ön belleğini temizleyin. Varsa uzantılar devre dışı bırakın. Bunları yaptığınızda e, Google Chrome açılma probleminden kurtulabilirsiniz. Unutmayın, Sunny televizyonunuzda uyumlu bir Google Chrome'u kullanmanız gerekiyor. Eğer e, Sunny televizyonunuz Google Chrome'u destekleyecek bir altyapıya sahip değilse Google Chrome'u açamazsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.